Evet, hava bayağı soğuk dışarıda. Daha motor sıcaklığımız on yedi derece anca oldu. Şöyle. L P G'ye tabi daha geçmedi. Diagnostikte bunları görüyoruz. Setting'den. Buradan da değişik menüleri var. Buradan sıcak motor sıcaklığını da şuraya aktif edeyim. Bunu kapatmıştım. Evet. Evet. Bunlar R G B ayarları. Shorten display diyor. Hızı ekranda gösterme diyor. Evet, buradan çıkalım. Bayağı bir menü var gördüğünüz gibi, geri gelelim. Buradan da geri gelelim. Artık motor sıcaklığımız ekranda, hızımız ekranda. Şu an park halinde olduğumuz için göstermiyor. Buraya başka şeyler daha ekleyebiliyoruz. Bu ikisi yeterli şimdilik. Motor sıcaklığımızı şu an kırk derece diyor. Buradan görüyoruz. Buraya bakarsanız daha burada yerinden hiç kalkmadı. Bir değişiklik yok ibrede. Ama buradan anlık sıcaklığı görebiliyoruz. Zaten birazdan şimdi gaza dokunursam L P G'ye geçer. Şu an L P G'ye gaza basmadığım için geçmedi.
Hala geçmedi. Motor sıcaklığını otuz beş yapmıştık ama belki aynı değerlerde daha okumuyor. Burası kırk altı görüyor. L P G hala demek ki otuz beş olarak görmedi daha sıcaklık sensörü L P G'nin. Tabii dışarıda da güzel bir kar var. Şuradan dış kapımızda otomatik şekilde kapımızı açalım. Şu an elli bir derece diyor. Tabii inşallah buz yapmamıştır. Burası dik bir rampa. Hem de sağlam dik bir rampa. Gençler çekilin gençler. Kayarız mayarız. Evet, şu an kaydığımız gibi A B S takır tukur devrede. İşin kötüsü alt tarafta yol birleşimi durmazsa sıkıntı. Evet, L P G'miz geçmiş. Kayma tehlikesi demiş. Motor sıcaklığı altmış bir derece demiş. Demek ki kırk beş ellilerde geçiyor. İkisinin sıcaklıkları birbirini tutmuyor demek ki. Dün gece güzel kar yağdı. Bugün şöyle bir tarafla gezmeye gidebiliriz. Karda oynaması sarıyor araçla. Bakalım.